Evet arkadaşlar, Düzce Melen çayında Melen çayına uçan bir araç raftingçiler olarak kurtarmaya gidiyoruz. Araçta insan olduğu söyleniliyor. Evet, haydi ileri beyler. Hadi bakalım. Evet. Yaralı arka ile tamam, alacağız dur. Yaralı abi şu anda. Tamam, acele yok, acele yok, sakin. Geldik. Tamam. Geçmiş olsun. Bir dakika, acele yok, tamam, sakin. Bir çıkalım. İyi misin abi?
İyi mi Allah aşkına?
Tamam ama. Vallahi çok büyük verilmiş bir sadakası varmış. Görüyorsunuz kan izleri. Her taraf kan. Ve uçurum. Yaklaşık yüz yüz elli iki yüz metre var.
Buradan yüz metre aşağıdan geleceğiz. Var mı?
Evet.
Otur şimdi. Otur aşağıya. Otur olduğun yere.
Şu an amcamızı.
Tamam. Oraya otur.
Amca hiç hareket etme. Hemen alacağız seni. Haydi bakalım. Hadi bismillah. Dibe dediler. Haydi devam ileri. İyi misin amca? Maşallah. Allah verilmiş sadakan var. Tamam tamam tamam. Tamam, sorun yok, sorun yok. Maşallah verilmiş sadakası varmış amcamın. Tamam, kapat oraya, tampon yap. Evet, yaralımızı götürüyoruz. Ambulans geliyor. Hemen en yakın yer orası. Oradan çıkaracağız. Bir yol bulacağız. Haydi. Haydi ileri bakalım. Hemen hemen ambulans amcayı yetiştireceğiz. Bilincin açık. Önemli olan o. Kendindesin amca. Verilmiş sadakan varmış. Önemli olan o. Haydi bakalım, geldik. Ambulans Melen kenarına iniyor şu an. Hemen ambulansa sevk edeceğiz. Hadi Safo bas bakalım ileri, hadi bakalım. Hadi bravo, hadi bakalım. Allah'ın izniyle geldik. Hadi bakalım.
Hadi ileri bakalım, ileri. Sıkıntı yok. Stop. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Botu bir tutun bir.
Amca sen ırganma, seni S D'ye koyacağız. Şimdi anlamazsın ama.
Acele yok.
Tutun botu Eren, kürek tak şuradan.
Tutun abi.
Tamam tamam, tutuyorum ben botu, gel. Sabitleyelim.
Bu şekilde yukarı doğru çekip alalım ya azıcık.
Aynen öyle. Yok yok, sorun yok.
Az daha yavaş.
Abi çok zorlamayın.
Gir bana. Gir koluma amca. Gir.
Oraya bas.
Komutanımdan tut.
Oh.